Ecnebi kremleri de hakikaten bambaşka ya. Millet getirip dururdu yurt dışından da. Ben burun kıvırırdım biliyor musun Süleyman? Aman ne var? Hepsi memleketimizde de var derdim. Ay değilmiş. İki günde ipek gibi yaptı cildimi. Bakar mısın? Bu kadar mı fark eder? E pahalı ama yani. Vallahi helal olsun. Çok güzel oldu. Süleyman! Sesin çıkmıyor anacığım. Uyudun mu yoksa şaşkın? Uyudun kaldın mı sen bakayım ha? Süleyman? Aa, günaydın. Süleyman. Canım, canım. E ben kendi kendime mi konuştum o kadar aşk olsun? Süleyman, hadi uyan kaplanım. Caniko.
Bizim burada anamız ağlasın, Nazike dünyaya geçsin. <laughs> Ah be.
Baksana nasıl mutlu Hüsnü.
Maşallah maşallah. Bakayım.
Bak.
Yüzüne kan gelmiş be. Aradı mı seni hiç? Beni aramadı çünkü hayret.
Otele falan gidince arıyor. Oranın internetine bağlanıyor herhalde.
Ee, tabii normal aramaz. Aman çok yazmasın. Can çıkar, huy çıkmaz kızım. Karun gibi kocaya vardı, hala üç kuruşun derdinde. Ulan Nazike, ulan Nazike. Ha. Ha. Arıyor işte.
İyi insan lafın üstüne.
Hadi öyle diyelim. Ne haber yeni gelin, he?
Ay Hüsnü!
Ne oldu kızım? Ne bu ses?
Sıkıştınız yenge hanım siz de böyle ama...
Olsun, ne yapalım?
Usta bari sen arabalardan biriyle gelseydin.
Binmiş bulundum ya. Ne yapayım ya? Bayılmadım ben de herhalde böyle.
Hayır, nefes alamıyoruz lan. Ah.
Geldik geldik, hadi az kaldı.
Neyse ki.
Ay, biz buralara sığamadık. Koca Süleyman'ım kara topraklara nasıl sığacak?
<laughs> Elçilikten ne dediler? Ne olmuş?
Öf.
İlaç falan dediler ama şu mavi şeylerden.
Mavi derken hap mı?
Vallahi ben hiç görmedim içtiğini. Tamamen kendi gayreti.
Ya?
Evet.
Nasıl görmedin ya, o kadar şey yaptınız yani münasebet.
Esnaf. Ne yaptık Mesut? O kadar ne yani?
<laughs> Yok yok bir şey yok, tamam.
Çok ayıp ya. Öf. Üf. Şapkam kaydı.
Azıcık şu kolunu çekiver ustacığım ya, sıkıştık.
Öf.
Ya tamam tamam sağmadım bir türlü ya.
Sıkıştım ay artık.
Şapkan tamam tamam.
Öf. Öf. Öf.
Evet. Bir dakika dur.
Öf.
Akrabası falan yok muymuş ya, haber verseydik Nazike. Böyle muhabbet kuşu gömer gibi tek başına adamı. Tövbe tövbe.
Kusura bakma, kusura bakma.
Şu acılı halimle bana neler soruyorsun Hüsnü? Ben ne bileyim akrabasını. Duyan gelsin canım. Aa.
Ne oluyor lan artık, ayıp ha. Ayıp.
Öf.
Yok yok tamam tamam.
Ayıp hakikaten.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Muhabbet kuşu deme. Deme öyle deme deme.
Kahretmesin seni be.
Aa Süleyman. Geç buldum, erken kaybettim Süleyman. Süleyman'ım beni.
Of.
Öf. Dur Hüsnü bir dakika. Sıkıştım ben.
Dur birazcık rahatlayayım şöyle bari.
Bir dakika. Ay dur.
Şey.
Dur.
Pardon hocam.
Öf. Ay.